Beykoz Üniversitesi 2017 yılında eğitim hayatına başladı. Biz 2008 yılında Beykoz Lojistik Meslek Yüksekokulu'nun çok güçlü temelleri üzerine kurulduk. Yani nereden baksanız biz bir 10 yıllık geçmişimiz var. En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu bölümün mezunları nerelerde çalışacaktır? Öncelikle kamu ve özel sektörde çok geniş istihdam olanakları var. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü bünyesinde ve Devlet Hava Meydanları İşletmesi bünyesinde kamuda çalışılabiliyor. Devlet Hava Meydanları deyince bakın şu anda Türkiye'de 56 tane aktif havalimanı var. Üçüncü büyük havalimanı İstanbul'da yapılıyor. Bu havalimanı tahminimize göre 100 bin ek iş talebi yaratacak ve yılda 150 milyon kapasiteye ulaşacak. Bunun dışında değişik firma, hava yer hizmeti veren firmalarımız var. Bu firmalar dünyanın, Türkiye'de olduğu kadar dünyanın değişik ülkelerinde de çok yaygın olarak hizmet verebiliyor. Çok övündüğümüz bayrak taşıyıcı firmamız bugün dünyada en fazla ülkeye, 120 ülkeye ve dünyada 296 noktaya uçabilen dünyada bir numara konumuna gelmiş durumdadır. Onun yardımcısı konumunda olan diğer hava yolları da dünyada onlarca değişik ülkeye uçabilmekte ve onlarca değişik ülkede hizmet verebilmektedir. Böyle bir sektöre sizin insan yetiştirmeniz lazım. İşte bu insanlar da sektörün her alanı, bu uçak bakımından hava trafik kontrolüne, pilotaja ve hepsinden daha yaygın olarak da bütün bunların yönetimine yardım edecek kalifiye insanlara ihtiyaç duyuyorsunuz. İşte bizim bölümümüzde önceliği havacılık yönetimimize vermemizin altında yatan sebep bu. Bizim bölüm öğrencileri diğer okullardan ne farkı var diyebilirsiniz. Diğer okullardan farkımız şu. Daha önce de söylediğim gibi biz yeni kurulmadık. Biz 8 yıldır, 9 yıldır sektörde tanınıyoruz ve sektörün bütün önemli aktörleriyle işbirliği içindeyiz. Onlarla okulumuzda çeşitli konferanslar düzenliyoruz. Onların etkinliklerine katılıyoruz. Bir öğrenci neden Beykoz Üniversitesi'ni ve Sivil Havacılık Yüksek Okulu'nu tercih etmeli? Biz 10 yıldır bugüne hazırlanıyorduk ve Güçlü bir geçmişimiz var. Gerçekten Türkiye'de sayılı bir akademik kadroya sahibiz. Öğrenim dilimiz İngilizce ve daha önceki mezunlarımız sektörde çok güzel bir isim yaptı. Kalite odaklı, uluslararası kültüre sahip bir üniversitede eğitim almak isteyen tüm gençleri okulumuza bekliyoruz.